Aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? L P G ham petrolün damıtılmasından elde edilir. L P G likit petrol gazıdır. Ham petrolün damıtılmasından elde edilir. L P G'nin bileşiminde yaklaşık olarak yüzde otuz propan, yüzde yetmiş bütan gazları vardır. Buzdolabı ve klimalarda soğutucu akışkanlar kullanılır. Kaynama noktaları düşük, e, kritik sıcaklıkları yüksek olan gazlara soğutucu akışkanlar denir. Bunlar klima ve buzdolaplarında soğutma sistemlerinde kullanılır. L N G'nin kömüre göre çevreye daha çok zararı vardır. L N G lineer natural gaz, yani doğal gazdır. yüzde doksanı metan gazından oluşur. Ee, onun için kömüre göre çevreye daha az zararı vardır. Yanması neticesinde karbondioksit gazı açığa çıkar, su buharı açığa çıkar L N G'nin. Fakat kömürün yanması neticesinde zararlı olan kükürt oksit gazları da açığa çıkmaktadır veya azot oksit gazları da açığa çıkmaktadır. Kömürün bileşiminde farklı maddeler de vardır. Sadece karbondan oluşmaz. Onun için arkadaşlar kömürün doğaya daha fazla zararı vardır. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Spreylerde kullanılan itici gazlar zehirli olmamalıdır. Zehirli olursa sağlığımızı direkt etkiler. Ee, onun için spreylerde kullanılan itici gazlar zehirli olmamalıdır ve günümüzde de propan ve bütan gazların karışımı kullanılmaktadır arkadaşlar genel itibariyle. Gazların genel özellikleri ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Gaz molekülleri öteleme, dönme ve titreşim hareketi yaparlar. Genleşme katsayıları ayırt edici özellikleridir ifadesi yanlıştır. Gazlar için genleşme katsayısı ayırt edici özellik değildir. Sıcaklık ile maddenin hacminde meydana gelen e, değişimdir genleşme. Katı ve sıvılar genleşirler ama gazlar genleşmezler. Tüm gazların genleşme katsayıları aynı kabul edilmiştir. Esnek çarpışma yaparlar. Bu nedenle çarpıştıklarında ortalama hızları değişmez ifadesi doğrudur. Yoğunlukları katı ve sıvılara göre daha düşüktür. Maddenin yoğunlukları en düşük halidir. Tanecikler arası etkileşim yok denecek kadar azdır. Hatta gazlar da yok olarak kabul edilir arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? L P G sıvılaştırılmış petrol gazıdır, likit petrol gazıdır, sıvılaştırılmış petrol gazıdır, petrolden elde edilir. L N G sıvılaştırılmış doğal gazdır, lineer natural gaz, sıvılaştırılmış doğal gazdır, özellikle kayaçlardan elde edilir. Havanın uygun ortamda yoğunlaştırılmasından azot ve oksijen gazları elde edilir. Hava uygun ortamda yoğunlaştırıldıktan sonra bünyesinde bulunan azot, oksijen, argon gibi gazlar havadan elde edilebilirler. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır arkadaşlar.
Yandaki kesede bulunan maddelerden hangisi keseden çıkarılırsa kesede yalnız kristal katılar kalır? Arkadaşlar katılar ikiye ayrılır. Kristal katılar ve amorf katılar olmak üzere. O zaman biz kesemizden amorf katıları çıkartırsak geriye kristal katılar kalır. Amorf katılar ise arkadaşlar tanecikleri belirli bir düzene göre sıralanmamış, istiflenmemiş katılardır. Cam, mum, tereyağı, plastik, lastik gibi örnekler verilebilir. O zaman buradan camı çıkartmamız lazım. Demir metalik kristal, su kovalent kristal, karbon su moleküler kristal, karbon kovalent kristal, kalsiyum klorür ise iyonik kristaldir. Yani kristal katılardır. Doğru cevabımız cam A şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki katılardan hangisinin belirli bir erime noktası yoktur? Katılar ikiye ayrılırlar. Amorf katılar ve kristal katılar olmak üzere. Amorf katıların arkadaşlar tanecikleri belirli bir düzene göre sıralanmamıştır. Belirli bir erime noktaları, kaynama noktaları, yoğunlukları yoktur. Ondan dolayı biz amorf katı arayacağız. Amorf katılar plastik, cam, mum, tereyağı gibi, lastik gibi örnekler amorf katılara örnek olarak verilebilir. Doğru cevabımız plastik bardaktır. Sodyum metalik katıdır, demir metalik katıdır, belirli erime ve kaynama noktası vardır. Sodyum klorür iyonik katıdır, belirli bir erime ve kaynama noktası vardır. Grafitin de belirli bir erime ve kaynama noktası vardır arkadaşlar. Aşağıda bazı hal değişimleri ve ısı alışverişleri eşleştirilmiştir. Buna göre bu değişimlerden hangisine ait olan bilgi yanlış verilmiştir? Arkadaşlar katı halden sıvı hale geçme erime, sıvı halden gaz haline geçme buharlaşmadır. Bu olaylarda arkadaşlar sistem dışarıdan ısı alır. E, gaz halinden sıvı hale geçme yoğuşma, sıvı halden katı hale geçme ise donmadır. Bu, bu olayda da arkadaşlar sistem dışarıya ısı verir. Gaz halinden direkt katı haline geçme kırağılaşma denir buna. Bu sistemde de dışarıya ısı verilir. Katı halden direkt gaz haline geçmeye de süblimleşme denir. Yine bu olayda dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Katıdan sıvıya geçme ısı alır. Sıvıdan gaza geçerken ısı alır. Sıvıdan katıya geçerken dışarıya ısı verir. Katıdan gaza geçerken katıdan direkt gaza geçme süblimleşmedir. Dışarıdan ısı alması gerekir. Gazdan sıvıya geçerken ısı verir. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıdaki verilen olaylardan hangileri maddenin daha düzenli bir hale geçişine örnektir? Maddenin katı hali sıvı halinden daha düzenlidir. Sıvı hali gaz halinden daha düzenlidir. Maddenin daha düzenli bir hale geçmesini istiyoruz. Oksijen gazı su içerisinde çözünürse su molekülleriyle oksijen arasında bağlar oluşur.
London kuvvetleri indüklenmiş dipol dipol bağları oluşur. Dolayısıyla oksijen gazı daha düzenli hale geçer. Şeker suda çözünürse şeker katıdır. Suda çözündüğü zaman dolayısıyla bir çözelti, sıvı bir çözelti elde edilir. Onun için daha düzensiz hale geçer. Kırağı oluşumunda gazdan direkt katıya geçiş söz konusudur. Dolayısıyla tanecikler daha düzenli hale geçmiştir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yukarıda verilen ifadelere doğru yanlış olarak cevap verildiğinde hangi rakama ulaşılır? Sıvı yüzey alanı arttıkça buharlaşma hızı artar. Yüzey alanı buharlaşma hızını artırır. Çünkü buharlaşma hızı sadece yüzeydeki moleküllerin birim zamanda buhar fazına geçmesidir. Yüzey alanı ne kadar fazla olursa hız o kadar fazla olur. Sıvı miktarı arttıkça kaynama noktası artar. Miktar, ısıtıcının gücü kaynama noktasını değiştirmez. Çünkü kaynama noktası maddeler için ayırt edici özelliklerden birisidir. Dış basınç artışı ile sıvının kaynama noktası artar. Dış basınç arttıkça kaynama noktası artar. Basınç azaldıkça kaynama noktası azalır. beş numaralı rakama ulaşırız arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Yukarıdaki verilen ifadelerden kaç tanesi doğru işaretlenmiştir? Kristal katılar amorf katılardan düzenlidir. Katılar ikiye ayrılır. Kristal katılar ve amorf katılar olmak üzere. Kristal katılar taneciklerin düzenli olarak sıralandığı, istiflendiği katılardır. Amorf katılarda ise tanecikler düzenli olarak sıralanmazlar. Daha düzenlidir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Isı alan buzun tanecik yapısı değişir. Tanecik yapısının değişmesi kimyasal değişimdir. Isı alma olayı ise fiziksel değişimdir arkadaşlar. Madde hal değiştirir. Yanlış işaretlenmesi gerekiyordu. Dış basınç ile sıvı buhar basıncı değişmez. Sıvı buhar basıncına etki eden faktörlerimiz arkadaşlar maddenin türü, safsızlık ve sıcaklıktır arkadaşlar. Dolayısıyla açık hava basıncı e, maddenin buhar basıncını değiştirmez. Değişmez dediği için doğru işaretlenmesi gerekiyordu. Bağıl nem buharlaşma hızını etkilemez. Bağıl nem arttıkça buharlaşma hızı azalır arkadaşlar. Etkiler. Ee, yanlış işaretlenmesi gerekiyordu. Yanlış işaretlenmiş. Saf madde hal değiştirirken sıcaklığı azalır. Maddeler hal değiştirirken dışarıya ısı verirler veya dışarıdan ısı alırlar. Dolayısıyla sıcaklığı azalabilir de artabilir de. Yanlış işaretlenmesi gerekiyordu arkadaşlar. Doğru işaretlenen iki tane var. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Kavram haritasında verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Sıvı buhar basıncını etkileyen üç tane faktörümüz vardır arkadaşlar. Sıvının türü, safsızlık ve sıcaklık olmak üzere. E, kabın yüzey alanı ile buhar basıncı değişmez. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Sıvı miktarı ile buhar basıncı değişmez. Dış basınç buhar basıncını değiştirmez. Sıvının cinsi ile buhar basıncı değişir. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar.
Yukarıdaki tabloda X, Y, Z maddelerinin normal şartlarda erime ve kaynama noktaları verilmiştir. Maddeler yirmi beş dereceden yüz dereceye kadar ısıtıldığında hangilerinde hal değişimi gözlenmez? Arkadaşlar, tüm saf maddeler için verilen sıcaklık değeri erime noktasından eğer daha küçük bir değer ise maddenin fiziksel hali katıdır arkadaşlar. Verilen sıcaklık değeri erime noktası ile kaynama noktası arasındaki bir değer ise maddenin fiziksel hali sıvıdır. Kaynama noktasından daha yüksek bir sıcaklık değerinde gaz halinde bulunur. Bizden yirmi beş santigrat derece ile yüz santigrat derecede X, Y, Z'den hangisinin hal değiştirmediği soruluyor. X maddesi yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta arkadaşlar erime noktası ile kaynama noktası arasında olduğu için sıvı fazladır. yüz santigrat derece sıcaklık da erime noktası ile kaynama noktası arasında olduğu için sıvı fazla olur. Dolayısıyla X maddesi hal değiştirmez. Y maddesi için yirmi beş santigrat derece sıcaklık erime noktasından küçük olduğu için katı fiziksel haldedir. yüz santigrat derece sıcaklık erime noktası ile kaynama noktası arasında olduğu için sıvı hale geçer, hal değiştirir. Z maddesi için yirmi beş derece sıcaklık erime noktası ile kaynama noktası arasında olduğu için sıvı fiziksel haldedir. yüz santigrat derece sıcaklık kaynama noktasından daha yüksek olduğu için fiziksel hali gazdır. Madde hal değiştirir. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Aynı ortamda ve aynı sıcaklıktaki yukarıdaki kaplara aynı yükseklikten metal küpler bırakıldığında dibe varma süreleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar, verilen bu sıvıların viskozitelerini bilmeniz gerekiyor. Gliserinin viskozitesi zeytinyağından daha fazladır. Zeytinyağının viskozitesi de sudan daha fazladır. Viskozitesi en az olan sudur. Viskozitesi fazla olan sıvılara metal bilyeler veya metal küpler bırakıldığı zaman dibe ulaşma süresi en fazla olur. Çünkü viskozitede yoğunluk çok daha fazla olur. Viskozite arttıkça yoğunluk da artar. Bundan dolayı da arkadaşlar sıralamamız iki üç bir şeklinde olmalıdır. Doğru cevabımız D şıkkıdır.